Hocam Mimar Sinan'ın çok güzel bir sözü var. Genişle ve derinleş diyor. Yani işimizde de mesleğimizde de böyle olmalıyız. Yani genişleyeceğimizde derinleşeceğiz.
Bu sosyal medyada şu anda genişlemeye dair bir yapı var. Sosyal medya derinleştirmiyor, genişletiyor. Mümkün olan her konuda bilgi sahibi ol. Ama üstünkörü. Hiçbir konuda derinleşme. Sadece üstünkörü bilgi sahibi ol. Dolayısıyla o üstünkörü bilgi sahibi olduğunda kendini bilgide tok olduğunu hissedeceksin. Ama oysa çok açsın. Çünkü derinleşmediğin bilgi bilgi değildir aslında. Üstünden sıyrılır geçersin. Kayar gidersin. Ve her yere gidebilirsin işin kötü tarafı. Bilginin içerisinde yoğrulmak gerekiyor. Bir de o kadar hızlı yaşıyoruz ki.
Hız ve haz çağındayız.
Hız ve haz çağı muhabbetinin şöyle bir noktası var. Seni durup tefekkür kuvvetini çalıştırmanı engelliyor aslında. Çünkü durduğunda bir şeyleri tefekkür etmeye başlıyorsun. Durmak güzel bir şey aslında. Ara ara durmak, her şeyi şöyle bir, bir dakika ben bugün ne yaşadım? Dolayısıyla yaşadıklarından bir tefekkür çıkartamıyorsun. Eğer bir sorun yaşadıysan, birisi sana bağırdıysa, birisi sana kızdıysa, biriyle tartıştıysan dön, bu tartışmanın nedeni neydi? Ben bu tartışmanın neresindeyim? Ben nerede bir hata yapmıştım? Yoksa o mu hatalı? Hangimiz hatalıyız bu konuda? Dur ve bu tarafından bak yani olaylara. Bu çok önemli bir mevzu.